Bölük komutanı seni çağırıyor Ali.
Tamam.
Siz açın da dalga geçin. Yapacağım oğlum, göreceksiniz.
Kızma be tosunum. Boşa uğraşıyorsun onu diyoruz.
Hey.
Askeri oğlum burası. İki kuru sandalye. Bir bardak da böyle haşlama çay. Tamamdır işte be. Fazlası bozar adamı zaten.
Kıskanıyorsunuz oğlum beni, kıskanıyorsunuz.
Ula Hamza.
Ee,
Herifçioğlu mektubu yırtıp attı.
kim herifçioğlu?
Ali ula. Parçak pincik etti mektubu.
Anlamadım ki ben de ya.
Piyade Er Hadi Uluçay. Nöroloji sevk.
Tarihi?
üç Kasım.
Ferit'ti değil mi?
Ne Ferit'i canım? Hadi Uluçay. Bakın Alev Hanım, sizin de aklınız fikriniz Ferit'te. Bakın bence mutluluğu bu kadar uzaklarda aramayın. Ben yanı başınızdayım.
Sullaşma Vedat. Ciddi ol. Bal gibi anladın ne dediğimi. Çocuğun burnunu Ferit kırdı değil mi?
Yok canım, nereden çıkarıyorsunuz? Efendim biz işimize bakalım. Daha bir sürü işimiz var. Ee, Mahir Günışık. Üç gün terlik istirahati. Ya kardeşim üç gün terlik istirahatim olur ya. Bu kadar elinizi korkak alıştırmayın ya. Bu adamın en az iki ay falan yatması lazım bence.
Vedat.
Ee, Raşettin Gökçe basur şikayetiyle gelmiş.
Sana bir şey sordum. Bak Vedat.
Ha?
Ferit'i senin kadar olmasa da ben de seviyorum.
Nasıl yani?
Arkadaş, arkadaş olarak başka ne olacak ki?
Oh. Efendim çok affedersiniz, bir anda beni değil de sanki onu seçtiniz sandım. O yüzden haliyle biraz korktum tabii.
Ciddi bir şey anlatıyorum Vedat.
Evet efendim.
Ferit'in durumu kötü.
Evet.
Her zaman çok öfkeli, agresif.
Hı hı. Hı hı. Ben de öyle gözlemledim, evet.
Bu hiç de sağlıklı bir durum değil.
Değil mi?
Bir psikoloğa gitmeli.
Aha.
Yoksa Allah korusun bir gün başına büyük bir bela gelebilir.
Bakın Alev Hanım, ben bilemiyorum.
Bilemediğin nedir Vedat? Altı üstü bir soru sordum.
Hastaymış oğlum adam işte. Kudu. Hadi oradan, arkadaşımı gammazlayacak mısın yani? Yok ya oğlum, onun iyiliğine. Yalancı. Alev sana kalsın diye. Şşş, sakin ol, sakin ol. Ne, ne alakası var bak. En fazla psikiyatri kliniğine falan yatırırlar. Onun sağlığı için konuşuyorum. Tamam işte. Adi. Ferit'i uzaklaştırıp Alev'i elde edeceksin değil mi? Şaşkın. Evet. Evet Ferit'ti. Kırdı burnunu acımasızca. Gözlerinin içine baka baka.
Nereye? Başkasına söylemeyeceksiniz değil mi?
Önce komutanıyla konuşmam lazım.
Ne? Ne? Levent Üsteğmen'e mi söyleyeceksiniz? Bakın hemşire hanım yapmayın lütfen, gözünüzü seveyim. Bakın adım gammazcıya çıkar. Hatta Ferit beni oyar. Oyuk gammazcı derler.
Merak etme. Sen doğru olanı yaptın.
Alev Hanım. Heh, al sana. Neredesin lan kötü? Kötü Vedat. Gördün mü lan?
Bu konuyu nasıl çözeceğimizi bilemiyorum başçavuşum. Senin bir önerin var mı?
Vallahi aklıma hiçbir şey gelmiyor komutanım. Ailesiyle görüşmek istemiyorsa askeri zorlayamayız ki.
Hı hı. Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Ali. Mektubunu aldın mı?
Aldım komutanım.
Biliyorsun görevlerimden biri de mektuplarınızı kontrol etmek.
Biliyorum komutanım. Hoş bir görev olmasa gerek.
Ali, kendine gel.
Özür dilerim komutanım.
Haklısın Ali. Hiç hoş bir görev değil. Çoğu dert ve özlemle dolu mektuplar oluyor. Kimi insanlar bana ne deyip geçebilir ama ben umursuyorum.
Teşekkür ederim komutanım. Ama benim için yapabileceğiniz bir şey yok.
Oğlum niye bu kadar kesin konuşuyorsun? Ortada çözülmeyecek bir durum yok ki. Tamam, acını anlıyoruz. Ama geride kalanları da düşünmelisin.
Komutanım, daha ilk günden üzerime gelinmesin derken bunu kastetmiştim işte. Ne olur rahat bırakın beni. Tek istediğim bu. Kimseden tek bir şey beklemiyorum.
Tamam Ali. Kusurumuza bakma. Görevimiz gereği en azından bir kere sormamız gerekiyordu. Gidebilirsin.
Sağ olun komutanım.
Böyle adamları akıllanana kadar sopalayacaksın. Bencil herif, ne olacak?
Sıkma canını Ahmet Başçavuş'um. İlla bulacağız bir çaresini. Mehmet.
Emredin komutanım.
Mehmet, git Ali'nin dosyasını getir bana.
Emredersiniz komutanım.
Ya ne diyorsunuz babacanlar ya? Olacak iş değil be.
Vallahi günah, Allah çarpar.
Ya ne günah be. Okuyup öğreneceğiz.
Ula neyi öğreniyorsun? Karısı ölmüş adamın işte.
Yok Cemal. Başka bir şey daha var bunun altında. Adamın hali iyi değil.
Ben almam vallahi.
Tamam be. Günahsa bana yaz.
Oğlum. Bak yaptığımız büyük terbiyesizlik ha. Ama başka türlü de ne bu adamcağızın derdini öğrenebileceğiz, ne de derman bulabileceğiz. Bak sır kalacak aramızda, tamam mı?
Tamam.
Ne okursak okuyalım.
Tamam.
Kimseye anlatmak yok. Getir bakayım.
Yok. Bir nevi mektup kardeşliği.
Ya bıkmadın değil mi şu espriden?
Ne yapıyorsunuz be ya?
Allah!
<laughs> Çöpçüler.
Ulan içim çıktı be. Ödümü kopardım babacan. Uf. Tosun. Şş, bak şimdi ne olur ne olmaz. Ayıp olur adama. Sen git ver şunları git erkete yat bakayım hadi.
Ya hep erkenden yatıyorum zaten. Merak ediyorum mektubu.
Ya git kapıda bekle işte be. Ali gelirse bize haber ver. Ayakta dur ha, yatma sakın.
Şş, ne bu? Ali'nin mektubu.
Ha, bu parça da buraya. Oh.
Ver bakayım.
Ne yazıyor la burada?
Bu zar. Bu, bu yaramaz.
Baban olarak e, senden rica ediyorum. Oğlun üç senedir hem anne hem de babasız büyüyor. Sevginin ölümü hepimizi çok sarstı. Ama bu ufacık yavrunun ne suçu var Ali? Ne olur artık babalık görevini yerine getir.
Çocuğu varmış la.
Levent Üsteğmen içeride mi Ferit?
İçeride.
Müsait misiniz Üsteğmen'im?
Buyurun Alev Hanım.
Ben bir konuda konuşmak istiyorum. Ama biraz uzun sürebilir.
Ne demek, buyurun oturun.
Konu Ferit'le ilgili.
Ferit mi?
Hı hı.
Ne yaptı yine?
Komutanım! Kusura bakmayın, arkada kaldım komutanım. Ee, Alev hemşireye yetişmek için böyle birden içeri daldım. Çok özür diliyorum komutanım. Ee, evet komutanım. Ferit'ti.
Vedat ne yapıyorsun?
Tamam. Uzattım komutanım, özür diliyorum. Ee, hemen Ferit'e geçiyorum. Ee, komutanım, Ferit kendine hiç dikkat etmiyor. Efendim incecik kamuflajlarla geziyor. Ee, terli terli çay içiyor. Soğuk çay. Kutuda. Hani böyle meşrubatlar falan, portakal.
Vedat! Ne diyeceksen de.